Merhaba arkadaşlar, Cazı Blues'un hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber bir tane korku filmi daha izliyoruz. Bugün arkadaşlar Ruhlar Evi diye öyle bir adlı korku filmi izleyeceğiz sizinle beraber. Bakın nasıl korku filmiymiş görelim. Böyle daha çok bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Böyle bir tane korku filmi izleyeceğiz. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bu arada bu öbürkü videomuz iyice trendlere girmiş arkadaşlar. Öbür videomuz 103, yani 103 like atmış arkadaşlar. 103 like atmışsınız. Sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Bu videoda efsane bir like patlamalarını istiyorum arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten atarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada yanımızda çayımız var arkadaşlar. Bu sefer çayla. Evet. Bu sefer çay içeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bakın şurada. Başlayalım. Korku. O bizim güzel korku filmimiz. Sesini açalım. Bir dakika. Sesi açacağım arkadaşlar. Tamamdır. Sesimiz de açık. Bakalım arkadaşlar ne kadar korkacağız. Çok merak ediyorum yani. Ne kadar çok korkacağız. Sesimiz kısalım bakalım. Bakalım arkadaşlar ne kadar korkacağız. Çok merak ediyorum. Bakın efsane bir like istiyorum sizden. İşte bakın bayağı sıkıntılı bu arada. Sesi. Şöyle. Bakalım arkadaşlar Ruhlar Evi nasıl bir korku filmiymiş. Evet. Çay içen siz değilse arkadaşlar içebilirsiniz. Evet şu anda buz karla yapıldı. Anlamadım. Burası orman mı? Orman galiba bura arkadaşlar. Şuradan bir ilerletelim ya. İlerletemedim ha.
Her şey hazır olmalı. Taşıyıcılar bütün hafta çalıştılar. Odaları toparladılar.
Evet.
Fotoğraflar asacakları yeri nereden bilecekler?
Ben söyledim. Yanlış koyarlarsa düzeltiriz.
Ben düzeltirim.
Bir dahakine kahve içeyim arkadaşlar, like atmayı bakın. Bir dahakine kahve içmemi istiyorsanız bu videoya da efsane bir like patlamaları istiyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bakın bu videoya efsane like atın. Evet. Sizi çok seviyorum. Bu videoya güzel bir like atın. Ondan adamsınız. Evet, devam edelim.
Bir tane ev var. Bu büyük ihtimalle korku evi de olabilir. Geleneksel bir evimiz işte. Evet. Şunu şöyle yapayım. Evet, daha çok bu tarz video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bakın hep söylüyorum arkadaşlar. Atın. Ve yorum da yazmayı unutmayın. Bak aşağıda yorumlar var. O yorumları doldurun. Lütfen. Size çok seviyorum. Güzel şeyler yazarsanız videolara hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Evet. Gözlerim yine kötü olmasın da. Ay. Güzelmiş. Evet. Devam edelim. Bir tane eleman var böyle bir sıkıntılı mı? Bir dakika. Bir tane eleman gördük. Bir dakika şurada yine bakalım. Şöyle biraz kapıyı göstermek istemiyorum. Sıkıntı olur diye. Şöyle şunu bir şöyle ayarlayalım. Evet. Bakın. Bu arada arkadaşlar bu tarz korku filmleri çok istiyorsanız, yani bu tarz güzel videolar istiyorsanız kesinlikle anladım. Like atmayı unutmayın. Bakın bu videoya sizler kaç like istiyorum biliyor musunuz? Bu videoya 35 like istiyorum arkadaşlar. Bu video 35 like gelirse çok güzel bir korku filmi daha izle. Gelmezse oyun videoları. Ben size söyleyeyim. Güzel bir like istiyorum. 35 like. 35 like gelirse sizlere çok güzel bir korku filmi seçeceğim. Anladım ki istiyorsunuz. Tabi bulabilirsem. Bulursam çok güzel bir korku filmi yapacağım. Chucky'nin filmini izlesek mi ya? Onu izlemedik ama dur. Bakarız. Bu arada bu videoya güzel bir like gelirse Gulyabani filmi izleyeceğim arkadaşlar.
Küçük bir
Yani arkadaşlar daha çok önce izlemiştim ama o video güzel olmamıştı. Ama ikincisini yapacağız. Bu sefer ikincisini çekeceğim arkadaşlar. Bakın nasıl olacak. Hadi bakalım.
kasabada yer alan bu eşsiz oteli ziyaret etmenizi ve kalmanızı kesinlikle tavsiye ederiz.
Bu video çok güzel bir like gelsin. Bakın like patlamaları istiyorum arkadaşlar.
Konforlu odalarından çok memnun kalacaksınız.
İnşallah gelir.
Eşsiz doğası ve yürüyüş yolları sizi kendisine hayran bırakacak.
Ne be?
Burayı asla unutamayacaksınız.
Şurada bir şey düşmüş. Bir saniye arkadaşlar, şurada bir şey var.
Sevdiklerinizle birlikte muhteşem dakikalar geçireceksiniz.
Buraya bir şey düşmüş de size göstermeyeceğim. Videoyu göstermem. Evet. Devam edelim. Efsane like'lar istiyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Öbür videomuzda ne vardı ya? Öbür videomuzda arkadaşlar Joker filmi izlemiştik ve o video efsane bir like patlaması gelmişti. O videoda bak, Joker filmini çektiği videoyu izlemediysen gelip şuradan izleyebilirsin. Bakın daha şurada kartlar var. Şu kartlarda bakıp izleyebilirsin. Hadi bakalım başlayalım. Bu tarz korku filmlerini istiyorsanız da beğeni atmayı unutmayın. Like yani.
Paul?
Tam zaten bahsettim sizlere.
Kalktın mı?
Evet, çay da mükemmel olmuş bu arada. Ondan sonra kahve içeceğiz arkadaşlar, bilmem ne içeceğiz.
Paul?
Kahve gibi şeyler içeceğiz arkadaşlar sizinle birlikte. İnşallah amin ya. Bu ne ya? Değişik. Bu arada okullar tatil olduğu için arkadaşlar sizden yani arka arkaya video gelecek bakın. Bugün iki tane video yapacaktım. Zaten bu birinci videom. Daha sonra da ikinci videomu yapacağım. Her gün arka arkaya video gelecek arkadaşlar. Ondan bugün iki tane video, yani bugün iki tane video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like. Bugün iki tane video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bakın bu videoda yorumları tokatla atarım. Bakın. Bugün yorumları atmanızı istiyorum arkadaşlar. Yorumları atmayı unutmayın. Bir sürü yorum istiyorum sizden. Hatta var ya 100 tane yorum atın arkadaşlar. Bakın bu videoya 100 tane yorum istiyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar ya. Adamsınız. İnşallah çok güzel abone oluruz. Bakın 24 abone oldu sizlere. Çok ama çok teşekkür ederim. Bir dakika ya. Videoyu ilerletecektim arkadaşlar çünkü böyle ne bileyim bir gerilim şey görmedim. Burası biraz sıkıntılı arkadaşlar. Biraz korktum ya. Dur. Şöyle. Sıkıntılı. Şimdi arkadaşlar bir şey olacak büyük ihtimalle. O ne ya? Hiçbir şey yok ki.
O ne? Ya bakmak iste. Oradan biri geliyor. O kim lan? Görünmüyor ki. Benden dolayı da göremiyorsunuz arkadaşlar. Normal çünkü video çekiyoruz. Da. Video olduğu için genellikle öyle olur. Evet. O ne ya? O ne hakikaten? Sıkıntılı. Bakın arkadaşlar, bakın burada sıkıntılı bir şeyler olacak. Çok eminim. Bakın böyle filmler izliyoruz. Like attım. Ya 100 kere dedim ya. Tamam arkadaşlar, siz like atın da. Like atın. Like patlamaları. Atın siz. Ulan şu kadın da bir ipucu bulamadı yani. Ona bir şaşırdım da. Evet. Çayım bitti. Evet, çayımız da bitti. Çay veremeyeceğiz neyse. Ama çay güzeldi. Siz de kendinize mutlaka kettle'dan ya da nasıl yapıyorsanız çay yapın arkadaşlar. Yani. Bu arada bu videoyu korkuyorsan izleme. Bak ben sana söyleyeyim. Korkuyorsan sakın izleme. Ama like, bak izleme ama like tuşuna bas, abone ol tuşuna bas, yorum, yani yoruma bas. Yani onları yap. Ama istersen izleme çünkü çok korkunç olabilir bu. Yani ben şu an bir gerildim. Böyle yani kafam GG. Bu videoyu yorumlarla doldurun bu arada. Bak onu sakın unutmayın. Like'ları da doldurun, yorumlarda doldurun. Abone, bir sürü abone olun ya. Vallahi. Bakın arkadaşlar, bu videoya iyi bir like gelirse videolarımız trend yani söyleyemedim ya. Bu videomuz trendlere girer arkadaşlar. Güzel bir trendlere girer bu video. Yani böyle like patlamaları gelirse tabii. Ve yorumlarda böyle doldurursa bu video tam bir trendlere girmiştir. Öyle diyeyim ben size yani, ama bak yalan söylemiyorum, gerçekten ama
Burada olduğunu hissediyorum.
Ne?
gerçekten trendlere girer yani bu video. Güzel like'lar, güzel yorumlar, güzel abonelikler.
Bu evde Bobby'yi hissedebiliyorum.
Bunların hepsi videoları trendlere giydirir.
Annie, buraya taşınman nedenimiz...
Biliyorum, biliyorum.
Neyse ya. Dur.
Bir şehirden uzaklaşmak
Bir dur, bir dakika dur. Şöyle bir şey yapacağım.
fazla bir şey yok.
O ne lan? Sıkıntılı galiba, dur.
Hadi gidelim.
Aa, hapşorum geldi, hapşorum geldi, dur. Hapşorum geldi, bir dakika. Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim de bir dakika. Biraz daha ilerleteceğim. Merak ediyorum çünkü. Çünkü çok merak ediyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Merak ediyorum çünkü evet biraz garip oldu.
Lens!
Ne oluyor ya?
Yukarıya başka yol var mı?
Hayır, bilmiyorum. Dikkatli ol.
Bir yere onu bıçak. Ha, <laughs> bir reklam yedi zannettim ama bu videolarda reklam yok galiba. Neyse arkadaşlar, o zaman bunların burada sonuna gelelim. Bu ne ya? O zaman bunların burada sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok bu tarz video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like'ları atmayı ve bakın like atın, abone olun, yorumları atmayı unutmayın. Hadi o zaman bundan sonra gelelim. Daha çok bu tarz video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.